Baba kimse yok orada baba.
Oğlum git Allah aşkına git. Ver git lan.
Dur baba dur koyun.
Git. Ver git lan.
Dur baba dur koyun.
Git. Buradaki askerdeki manyaklar yetmiyor bile sen mi geldin başımıza?
Hop kurbanlık bunlar kurbanlık. Kurbanlık. Şuraya bağlayalım. Şuraya bağlayalım.
Nereye bağlayacaksın? Yürü ya başka yere bak git parka bağla.
Şuraya. Ne? Satacağız ya.
Git parka bağla ya. Bela mısın desin sabahleyin.
Şuraya bağlayalım. Gel koçum bakayım.
Gitsene ya tabii ki.
Nereye ya?
Git ekmeğine git.
İşte ekmeğimizdeyiz aga ya.
Git parka bağla be abi git.
Nereye basıyoruz ya? Getirdik işte ya baba.
Gitsene sen.
Dur.
Parka bağlasana sen. Sabah sabah.
Dur oğlum dur. Baba kızdı. Kurbancı lazım mı abi? Dur oğlum dur. Geldik köyden yolumuzu bulmaya sen de bizi kovuyorsun baba ya.
İstediğin yerde yok. Git parka git parka bağla.
Orada müşteri yok ki baba.
Tamam yürü. Burası banka yürü.
Hangisi banka?
Bak bak yazıyor. Bir orası banka. Hadi yürü.
Ne bankası ya? Türkiye diyor da ya.
Tamam yürü hadi.
Dur oğlum dur oğlum dur dinlen biraz dur.
Ya sen.
3 tane koyunumuz var satacağız sen de.
Bana ne ya? Bela mısın? Koy. Boynuzun. Güzel.
Dur oğlum dur oğlum dur. Dur. Koyuncu. Brrrs.
Ya yaşlı başlı adamsın. Al bunu git. Eğer karakola gitmek istiyorsan karakola gidelim. Kurbanlığını da başımı bela sokma. Başımı bela sokma. Al git. Burası kurban yerini git parka git. Senin bokunu temizlemen mecbur değilim ben burada. Git hadi git. Git parka. Bırak.
Vurma bana ya.
Ya gitsene. Git Allah sizin evladı. Git lan. Şurasını karıştır.
Baba bir dakika baba.
Nerede ne babası? Babasını git hadi. Git. Allah Allah. Sabunla yık oraları, sabunla. Al git kardeşim. Koca İstanbul git nereye gideceksen git be.
Koyuncu. Koyuncu. Koyuncu.
Ya sen nerem anlamıyorsun arkadaş. Nerem anlamıyorsun.
Buyur aç.
Bana ne? Sen nerem anlamıyorsun. Bela mısın sen?
Anlıyorum baba.
Ekmeğine git. O tarafa git. Başka tarafa git. Git. Al hayvanlarını git. Ekmeğine baksın be. Kurban yerini git parka git. Senin bokunu temizlemen mecbur değilim ben burada. Git hadi git. Git parka. Bırak.
Vurma bana ya.
Ya gitsene. Git Allah sizin evladı. Git lan. Şurasını karıştır.
Baba bir dakika baba.
Nerede ne babası? Babasını git hadi. Git.